Arkadaşlar tanımayanlar için ben Murat Usta. Hepinize merhaba. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sosyal medyadan ulaşan Fiat Doblo 1.9 JT'de bir aracımızın motorunu sökeceğiz, indireceğiz. Aracın kilometresi o kadar düşük, aracın kasası o kadar temiz, aracın iç kondüksiyonu, koltukları, torpidosu vesairesi o kadar temiz ki gerçekten sıfır ayarında. Araç sahibi bir tamirhaneye gidiyor, ağır bakım yaptırıyor arkadaşlar. Ağır bakım derken yağını değiştiriyor, filtrelerini değiştiriyor, triger setini değiştiriyor, devir daimini değiştiriyor. Bir de aracında galiba bir kasnak arızalıymış diyorlar. Bunu değiştiriyorlar ve değiştikten sonra aracımızdaki bu arıza oluşuyor. Şimdi çok ufak bir açıklama yaptıktan sonra aracın videosuna geçeceğim. Genellikle sosyal medyadan ulaşan arkadaşlar çok acele iş istiyor. Ben 35 metrekare dükkanımda çıraksız bir şekilde kendim işlerimi yapıyorum, teslim ediyorum. Tabii kamera arkasında birçok şeyleri paylaşamayabiliyoruz. İşte aracımı yıkıyorum, testime çıkıyorum. Araç sahibi geldiği zaman onunla beraber teste çıkıyoruz. Kafasında herhangi bir sorun, şikayet kalmadıktan sonra aracımıza teslim ediyoruz ve paramızı, hakkımızı alıyoruz arkadaşlar. Her yerde aynı muamele olacak zannediyor. 1.9 JT'de aracımı paylaşmaya çalışayım. Bu arada buraya kadar geldiyseniz arkadaşlar, Instagram'da çok fazla yoğun değildim. Oralarda da böyle bazen müzikli, bazen gelen işlerim böyle müşteriye teslim etmeden önce abicim bak burası böyle sökülmeye başlıyor gibi veya arıza çözümleri oluyor. Değişik değişik Instagram'da da içerikler üretiyorum. Hemen videonun başlığının altında açıklama kısmı var arkadaşlar. Oraya tıkladığınız zaman iki tane link var. O ikisini de tıkladığınız zaman Instagram hesabıma gidiyor. Yeşil formalı olan Instagram hesabı da benim hesabım. Daha önce bir hesabımız vardı, çalınmıştı vesaire. Tatsız konulara girmeye gerek yok. Şimdi sizlerle dilerseniz 1.9 JT'de aracımızı çalıştıralım. Motor sesimizi dinleyelim. Bu arıza nasıl oluşmuş hepsini bir bir inceleyelim. Belki de bu videoyu iki parti halinde de yapabiliriz. Arkadaşlar aracımız 1.9 JT'de. Bu araçların motorları aslında gayet güzel, sağlıklı bir motor ama tamircisini, ustasını bulmanız biraz daha zor oluyor. Şurayı bir açalım. Eksantriğimizde bayağı bir kararma var. Bakın içeriden görüyorsunuz. Motorumuzun içi ama şu gri olan yerler var ya, tertemiz duruyor. Eksantriğimizde bir karartı var. Yanma gibi yani. Yüksek ısıdan dolayı olabilir. Şimdi aracımızın içini bir inceleyelim. Ondan sonra marşına basalım arkadaşlar. Öyle geçelim. Ben de sizlerle beraber inceliyorum. Aslında arabayı bir tamirci şöyle dışarıdan baktığı zaman ne kadar temiz olduğunu görür. Bakın arkadaşlar, şuralar direklerimiz. Keşke şu hissiyatı verebilsem. Kapıyı açtım ya, arabanın daha sıfır kokusu geliyor. Buram buram sıfır araba kokuyor. Koltuklara bakın arkadaşlar. Şu arkadaki panzotuna bakın. Tertemiz, kırığı döküğü yok. Koltuklarımız. Bak bu benim babamın oğlu değil. Ama arabasına gerçekten ben üzüldüm ya. Bu kilometrede bu arabanın motoru böyle yenmesi, böyle temiz bir 1.9 JT'de göremezsiniz arkadaşlar, bulamazsınız. Gördünüz mü?
Kalem gibi maşallah. Bu araç sahibi benim motoru sökmemi yaklaşık 20 gündür bekliyor. Anlatabildim mi? 20 gündür bekliyor. Aşağı yukarı bir 10 günde bu aracın revizyon süresi tutar. Aracımız tek sürgü. Tek sürgülerde biliyorsunuz şoför tarafında sürgü ekstradan olmuyor. Döşemelerimiz çok böyle ballandırmaya gerek yok. Benim kanalım araba incelemiyoruz yani burada. Bu araç o kadar temiz oldu ki olduğundan dolayı sizlerle paylaşmak istedim. Bakın arkadaşlar, koltukların şuralarda çok ufak deformesi var ama yırtığı pırtığı bile yok. Görüyor musunuz? Kilometreyi de sizlerle paylaşacağım. Bu araca göre bu kilometre gerçekten çok düşük bir kilometre. El frenimizin buralarında tabii böyle aşıntıların renginin atması gayet ve gayet normal yani. O da nasıl bir cümleyse gayet ve gayet. Evet. Ama videoyu buraya kadar güzel çektim ha. Hiç tekleme yapmadık. Keseceğimiz biçeceğimiz yerler de yok maşallah. Şöyle vitesimizi hemen boşa alalım. Arkadaşlar ekrana bakın, kilometreyi sizlerle net bir paylaşalım. 131.059. Gerçekten yazık olmuş. Şimdi marşa basacağım. Şöyle mikrofonu motor kısmına koyamayacağım ama şuraya bırakayım. Buradan umarım sesi alır. Şimdi marşa basıyorum. Arızaya da siz bakın. Evet. Ekranda kontak açıkken nelerin açık olduğunu görelim. Şarj lambamız yanıyor. Yağ lambamız yanıyor. Kızdırma yanıp sönüyor. El frenimiz. Diğeri de kapı zaten. Şu alt kısımda olan. Evet. Arkadaşlar maalesef ki kapatmak zorundayım aracımı yani. Çünkü takır takır görüyorsunuz. Yatak sesimiz mevcut. Yağ lambamız yanmıyor. Bu araç yağlamayı kesmiş olabilir. Ama bu kilometrelerde yağ pompasının herhangi bir işlem yapacağını zannetmiyorum. Arıza vereceğini. Bu 1.9 JTD'lerden çok motor revizyonu yaptım. Yan sanayi olan bir parça canımızı yaktı. Bu parçayı sizlere söyleyeyim. Aracın triger kayışının takıldığı alttaki krank kasnağı. Dışarıda büyük olan V kayışının takıldığı değil. Bu da eksantrik okuyucusunun, krank okuyucusunun arızasını veriyor. Eşleşmiyor diye. Yani yan sanayi taktığınızda 1-2 diş kaçıklık olabiliyor. Ama yağ lambasının sönmemesini falan yaptırmaz. Bilginiz olsun. Bu araç nasıl olmuş da böyle yağlamayı kesmiş? Hayret ettim. Aracımız işte ya yatak vuruyor ya kol boşalttı. Hararetten dolayı da bu şekilde aracımızın pistonları zarar görür. Yatak sarma vesaire gibi aşırı hararetten. Bu aracımızın arızası bariz yağlamayı kesmesi. Bu kilometrede nasıl böyle bir yağlamayı kesti? İnanın ben de hayret ettim. Bakın yukarıyı görüyor musunuz? Kupkuru. Acaba bu araca ne değiştiler? Ne yaptılar abi? Ne yaptılar da bu sesi getirttiler? Yağlamayı kestiler. İnanın ben de bilmiyorum. Hadi aracımızın motorunu sökelim. Destek olun arkadaşlar. Bakın böyle güzel videolar çekiyoruz. Sizlerin faydasına, yararına olacak videolar çekiyoruz. Beğenelim, paylaşalım, WhatsApp hattımıza atalım. Elinizden geleni yapacağınızı umuyorum. Hepinize ayrı da teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Aşağı eğil, yukarı kalk, aşağı eğil, yukarı kalk. Herhalde tansiyon düştü. Kafam biraz döndü arkadaşlar. 1.9 CT'de aracımızın motorunu görmüş olduğunuz gibi söktük, indirdik. Kasadan ayırdık. Soketleri yerli yerince söktük. Herhangi kırılan eden bir şey olmadı. Aracımız zaten orijinaldi. Şuralarda da şöyle bir terlemeler falan olmuş. Yağ kaçaklarımız ister istemez bu kilometrelerde de bakın olmaya başlamış arkadaşlar. Şurada galiba akız körüğü de almış. Bundan dolayı buraları yağlamış. Aracımızın birçok orijinal olduğu için bakın kelepçeler buralarda dolu. Orijinal kelepçeler. Bunların hepsi normal kelepçeye dönecek. Sonra aracın motorunu söktüm, indirdim, dağıttım, arızaları buldum ama hayret ettiren olay ne biliyor musunuz? Yani abi bu kilometrede bu kadar olay nasıl üst üste geliyor? Ben hiçbir şey anlamadım.
Yapıyorsun bu sporu.
Eyvallah kral. <laughs> Arkadaşlar şöyle hatırlayacak olursak 1.9 CT'miz kalem gibiydi. Abimiz gidiyor, ağır bakımını yaptırıyor. 135.000 kilometrede. Şimdi motoru söktüm, sizlerle beraber inceleyeceğim. Abi bu kadar talihsizlik, bu kadar olay. Yani bir tamirci bir arabayı bu kadar mı bozabilir? Başlık da güzel oldu. Bunu koyabiliriz. Şimdi an ve an sizlerle paylaşacağım.
Bak tamirci olmama rağmen yıllardır bir de motor revizyonuyla aşırı derecede uğraşmama rağmen bu kadar olayların üst üste gelmesi benim aklım hafızam yetmedi. Gerçekten ve gerçekten yorumları öyle bir dikkate alacağım ki bu videoda arkadaşlar. Yazın destan gibi döktürün. Bunların hepsi başına nasıl gelebilir? Şimdi silindir kapağımı söktüm arkadaşlar, tamam mı? Silindir kapağımızı söktük. Motor bloğumuzu da söktük. Sonra pistonların kafada şu izleri gördüm. Yani bu izler ne demek arkadaşlar? Araç senteye alınamadı. Bakın burada daha güzel belirgin oluyor. Bembeyaz gözüküyor, gördünüz mü? Tamam. Vatandaş arabayı senteye alamadı. O silindir kapağının üzerindeki sibopla bunlar çakıştı. Araba gürültülü çalıştı. Abi yağ lambasını niye yaktı? 135 bin kilometrede bu arabanın yağ pompasına hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Bu arabaların bakımı doğru düzgün yapılsın. Yağ pompanız bile 400-500 bin kilometreye kadar yağ bakımı zamanında yapılan arabanın hiçbir şey olmaz. Hadi diyelim ki yağını da çok kalitesiz koydu. Yağ pompasını bozdu diyelim. Hani sıvı conta çekilip de böyle ağır bir işlem yapılmamış. Orayı burayı tıkayacak. Yağ filtremiz falan değişmiş. Markası da güzel. Öyle çok büyük sorunlu bir marka yağ filtresi de takılmamış. Şimdi arkadaşlar pompamız arıza veriyor. Senteye alamadık. Sibobumuzu vurduk. Eyvallah. Yağ pompamız arıza verdi. Bak bir arıza daha paylaşacağım sizlerle. Mikrofonu şöyle bakın. Şuraya bırakıyorum. Şuraya da dikkatli bakın arkadaşlar. İnşallah mikrofonu düşürüp haşat etmeyiz. Bak. Heh. Bakın buradan grangı çekiyor. Geliyor. İtiyorum. Gidiyor. Mikrofon oradaydı. Tekrarlayayım. Grangı çekiyorum, geliyor. İtiyorum, gidiyor. Yani bunu gezi ayımızın aşıntısından dolayı yapar. Sökeceğim şimdi. Alt kısmı da inceleyeceğim. Zaten birçok yerini söktük, dağıttık. Enjektörlerimiz falan bayağı bir paslı görmüş olduğunuz gibi. Bunların hep tek tek ağır bakımları, oyu buyu her şeyi adam gibi yapılacak. Bakın sökerken arkadaşlar şunu söyleyeyim size. Bu hortumlara niye işaret vuruyorum? Arabadan söktüğümüz bir dünya hava hortumu var. Kimi emiyor, kimi başka bir şey yapıyor. Bunları işaretliyorum ki söktüğüm zaman tekrar yerli yerine takalım ki adamın olur ya EGR'si açmaz, turbosu açmaz, wastegate'i açmaz, ondan sonra sorun sıkıntı. Hem biz yaşamayalım hem de araç sahibini midesini bulandırmayalım. İşte motor yaptırdık da turbomuz şöyle oldu böyle oldu demesin, değil mi? O yüzden böyle kalem gibi yerlerine işaret vurmak gerekiyor. Birçok soketlerime, hortumlarıma, her yerime işaret vuruyorum arkadaşlar. Bir de bu araba orijinal dedik. Burada böyle çıkma malzeme gibi acaba üzerinde neden isim yazılmış? Araba orijinal, ona diyecek hiçbir şey yok bak. Bütün kelepçeler orijinaldi. Daha burada yani burada siz 2-3 tanesini görüyorsunuz. Hangi hortumu söktüysem orijinaldi. Vallahi ben hayret ettim. Bu işi çözebilen arkadaş varsa buyursun gelsin. 135 bin kilometrede bir Fiat Doblo 1.9 JTD gibi babalar gibi bir motorun bu kilometrede yani ne olmuş olabilir? Ha bir şey daha söyleyeceğim size. Bakın.
Burada bir dünya kırık parçamız var. Tamam mı? Bunlar nerelerden kırılmış, nerelerden gelmiş, blok patlatmış gibi. İnşallah öyle bir durum yoktur abi. Blok patlatma muhabbeti falan gözükmüyor. Şöyle gidelim. Buralarda da yok. Zaten blok patlatsa böyle bir şey olmaz. Bunlar nereden düşmüş, kırılmış? Bakın bu çok önceden kırık bir malzeme. Yeni kırılan bir parça değil. Şurada da civata geçme yeri var. Şu ufak parçaları buldum. Trigerin iç kısmına bakın arkadaşlar. Trigerin iç kısmında şu parçaları buldum. Böyle dökük. Yağlar var. Buralarda talaşlar var arkadaşlar. Grank kasnağının orada. Bu arabayı toplayacağız ama çok dikkatli toplamamız gerekiyor arkadaşlar. Bazen böyle kurcalanmamış kalem gibi bir araba gelir. Tıkır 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 toplarsın, marşına basarsın, hiç sorun sıkıntı yaşamazsın. Ama bu arabada evveliyatında üzmüşler bu arabayı. Bunu toplarken 50 kat daha dikkatli olmak gerekiyor. Çünkü usta bir hata yapmış. Biz bu hataları görerek toplamamız gerekiyor ve bir yerde bir hatamız yok. Bir dünya yerde hata var. Bir şey daha paylaşacağım. Arabayı aslında sökerken bu şekilde kontrol etmek gerekiyor. Bakın bu eksantriğimizin kasnağı. Tamam mı? Bakın şurada hemen kam yeri var. Düştü. Düşsün. Kam yeri var. Kırık çıktı arkadaşlar. Bu arabayı senteye zor alırız. Bakın hemen böyle içinden ezilmiş, büzülmüş vaziyette çıktı. Ha bir de teknik olarak bu arabalardan ustalarımız sökecekse 1.3 Multijet gibi şu kasnak terstir. Ters diş ustalarım. Bilenlere lafımız yok. Hemen oradan sen çok biliyorsun falan demesinler. Civatamızı da alalım, yerine koyalım. Bu kasnağa bakacağız. Motoru incik cincik dağıttık. Arıza meydana çıktı. Zaten paylaşmıştık. Grangımız ileri gidip geliyordu arkadaşlar. Bakın. Şöyle yapayım. Çektim. İttim. Bak. Çektim. İttim. Çektim. İttim. Bak böyle oynuyor işte. Takır takır böyle oynuyor. Grank kasnağını söktüm. Bakın arkadaşlar içeride ne olmuş? Buralarda bir yerler parçalanmış. Yağ pompasının buralar. Şurada bir adet keçem var. Merak ettiğim arka taraftan bir keçe daha var mı? Abi bu nasıl bir hal almış ya? Şu ben bir şeyi sökeyim arkadaşlar. Burada biraz videonun editiyle uğraşmayacağım. Sizler kendiniz de görün diye. Bakalım kuş mu çıkacak, civciv mi çıkacak diye. Bak böyle. Böyle çalışıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Sizlerle manzarayı böyle paylaşmam lazım.
Burada çok hayret edilecek bir durumlar var. Şimdi bu arabanın birçok motor topladık. Bu arabanın motoru arkadaşlar normal bildiğin yağ yakan bir arabanın motoru dağıtıp toplaması gibi maalesef olmayacak. Kural dışı hareketler yapılmış. Hani godunu bozmuşlar, godunu. Anlatabildim mi? Bu arabanın godunu bozmuşlar. Yazık olmuş. Lütfen rica ediyorum bakın arkadaşlar. Ben 35 metrekare dükkanda hizmet veriyorum. Bu videoları koşun, çıkın, bana gelin, benim işim daha yoğun olsun diye de çekmiyorum. Bak sizler bilgilenin diye. Sizler sanayide gittiğiniz zaman parayı verdim, işimi yaptırdım, tertemiz arabamı alacağım. Bu mevzu bitti arkadaşlar. Bu mevzu bitti de sadece otomotiv üzerine değil, bütün sektörlerin üzerine aslında bitti. Bak bu arkadaş tam olarak burada işlem yaptırıyor. Bakın arızaları siz kendiniz görüyorsunuz. Bu çok basit bir şey değil arkadaşlar. Yani belki bu adama var ya 150 bin liranın üzerinden masraf çıkacak ha şu motorun. Adam akıllı her şeyini dört dörtlük yapayım dersen, yani işte turbom revizyon, enjektörlerim revizyon, yağ pompamın sıfırı, piston gömlek sekman debriyajı ki bir de bu arabanın bakın oynar volan arkadaşlar. Bu arabanın volanı da oynar volan. Pahalı. Pahalı, öyle ucuz değil. Heh, sökelim. Burada benim anlamadığım iki tane keçe üst üste mi gelmiş yoksa başka bir şey mi var? Bunu da paylaşmak istiyorum.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Burada abi durumu.
Tamam abim.
Afiyet olsun.
Hemen halledelim, dur abim. Evet, malzemeyi yerinden çıkarttım arkadaşlar. Bakın bu keçe ne hale gelmiş. Yuvarlak olan grand keçesi var ya. Bakın bu hale gelmiş. Burada bir leş kokusu var, anlatamam. Bakın şuradaki çapakları görüyor musunuz arkadaşlar? Yağ pompasının içine kadar dağılmış. Bak vatandaş tam olarak burada işlem yaptırmış ha. Tamam mı? Bana birisi deseydi ki bir kasnak değiştirdim. Ondan sonra arabam motor yedi. Vallahi inanmazdım. Yok ya derdim, hadi triger sıyırttırır, sibop eğdirir falan filan da bu hale nasıl gelir derdim. Ben ihtimal vermezdim. Ama gözümüzle gördük arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Yağ pompasının içi ne hale gelmiş. Görüyor musunuz? Keçeye bakın ne hale gelmiş. Abi Yazık ya. Bak işte böyle usta yağı kaça değiştiriyorsun? Burada bu para, burada aman gözünüzü seveyim arkadaşlar. Adam gibi yerleri tercih edin bak. Bana gelin diye reklam olsun diye de söylemiyorum. Tamam mı? Bu iyi niyetli arkadaşların inşallah önüne düşer de şu YouTube'da çektiğimiz videolar. Tamam mı? O arkadaşlar bunlardan nasiplenir inşallah. Onlar zarar ziyan görmesin. Bir de bazı kafa yapıları var böyle. Onlar için diyeceğim bir şey yok. Bu arabaya gerçekten üzüldüm. Kilometre olarak düşük. Bak. Mikrofonu şuraya bırakacağım arkadaşlar. Son bir kez sesi dinleteceğim. Krank hala ileri gidip gidip geliyor. Nasip işte arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. 1.9 JTD'nin motorunu her ustaya elletmeyin. Bu arabaların motoru sağlamdır. Bu arabaların motoru güçlüdür. Yedek parçasında birazcık pahalılık vardır. Her usta bu aracın motorunu doğru düzgün revize edemez. Bilginiz olsun. Bu sadece 1.9 JTD için değil. Arabanız ne olursa olsun dikkatsiz arkadaşlara araçlarınızı söktürmeyin diyorum. İnşallah toplama videosunda da böyle detaylı bir şekilde sizlerle paylaşırım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. 35 metrekare Murat Usta. Şu abone olmayı da unutmayalım ya. Beğenelim. Happy puanı falan filan bir şeyler yapalım. Tekrardan hoşça kalın.